İçindeyken benden nasıl saklarsın ya?
Albora'yı yıkacaklar.
Anne!
Savaş Uzak Şehir dizisi ne yazık ki önümüzdeki hafta ekrana gelmeyecek çünkü bayram nedeniyle bir hafta ara verilecek. Bu bölüm inanılmaz heyecanlıydı, adeta bir sezon finali gibiydi. Gelecek bölümde neler olacağını hep birlikte göreceğiz ve heyecan dorukta olacak. Cihan ve Alya'nın sarılma sahnesi uzun zamandır bekleniyordu ve nihayet gerçekleşti. Alya güvenebileceği bir liman ararken Cihan'ı buldu. Bu onlar için büyük bir gelişmeydi. Ancak Cihan sadece sarılmakla kalmadı, Alya'nın saçlarını da kokladı. Bu da artık duygularına engel olamayacağını gösteriyor. Artık Cihan'ın Alya'ya olan aşkını itiraf etme zamanı geldi. Daha önce "Tek aşkım Meryem" diyerek hislerini inkar etmişti. Ama artık duygularını kabul edecek ve Alya'ya itiraf edecek. Alya da Cihan'ın o sözlerine kırılmış, ona trip atmıştı. Ancak işler değişiyor. Cihan aşkını açıkladığında Alya, "Biz beraber olamayız" diyecek ama içten içe duygularına engel olamayacak ve Cihan'dan uzak durmak istese de bunu başaramayacak. Alya ve Cihan'ın aşkında yeni bir sayfa açılacak. Uğur diziden ayrılmak üzereyken son kozunu oynadı. Yakında büyük bir sır açığa çıkacak çünkü Uğur, Boran ve Cihan'ın üvey kardeş olduğunu Mine'ye söyleyecek. Uğur, Alya'dan hoşlanıyor ve Deniz Cihan'a zarar gelmesini istemiyor. Bu yüzden bu sırrı Ecmel'e değil, Mine'ye anlatacak. Cihan, Mine'den her geçen gün daha çok uzaklaşıyor ve bunu açıkça belli ediyor. Mine ise artık buna dayanamayacak. Büyük bir hırsla bu sırrı açığa çıkaracak ve Mine'nin de yardımıyla Ecmel, Cihan'ın öz torunu olduğunu öğrenecek. Fakat Ecmel şu an hapishanede olduğu için elinden çok da bir şey gelmeyecek. Deniz, Cihan'ın kendi ailesinin himayesinde büyümesini isteyecek. Ecmel daha önce çocuklarını nasıl kullandıysa şimdi de torununu kullanmaya çalışacak. Bu durum Alya için korkunç olacak. Çünkü Alya, Deniz Cihan'ın kaçırılmasından çok korkuyor. Cihan ve Alya onu korumak için birlikte hareket edecekler ve artık ikisi için de en önemli şey Deniz Cihan'ın mutluluğu olacak. Alya öfkeyle hareket ettiği bir anda kaza yapmıştı ve bunun suçluluğunu içinde taşımaya devam edecek. Daha önce "Etrafımda sarılabileceğim bir kişi bile yok" diyerek yalnızlığını dile getiren Alya, bu bölümde Cihan ona sarıldığında yalnız olmadığını hissetti. Cihan, "Ben varım" diyerek ona destek olduğunu gösterdi. Bu sarılma ikisi için de yepyeni ve güzel bir başlangıç olacak.